Normal hoca yaklaştı. Hani bir öğrenci öğretmene nasıl yaklaşır? O şekilde yaklaşmış daha doğrusu anlatışı kızımın böyle yaklaştı işte biz de tanıştık hatta. Yani normal bir şeydi yani hani e, bu hocanın kızı olmadığını söyledi. Anne kızı gibi beni seviyor hani kızı gibi şey görüyor. E, öyle diye diye ondan sonra böyle işte birkaç kez e, bir kere eve bırakmış. Orada e, öpmeye çalışmış zaten kızımı. Ondan sonra kızım uzak durmuyor şey yapınca bu bu sefer de kötü şekilde mesajlar, cinsel tacizlerde bulunmaya başlamış. Ee, okulda da zaten el hareketleriyle filan e, cinsel istismarda bulununca bize söyledi zaten. Biz de gerekeni yaptık. Savcılığımıza başvurduk. Okula şeyde bulunduk. Böyle şu an kızımın ruhsal sağlığı bozuk. Önceden çok sakin benim kızım, sakin bir e, şeydi. Ama şimdi sinirli. Bir şey dedim mi bir şeyleri alıp atıyor. Küçük kız kardeşi var. Ona bazen hırçın davranıyor. Ee, dışarı çıkarken biraz zorlanıyoruz. Hatta bir gün okula git, ilk okula başlayacağız. Şimdi başlayacağımızda hani ben gitmesem olmaz mı? Normalde okula hiç aksatmadı. Bir gün bile şeyi yok, devamsızlığı. Ama bir gün ben gitmesem olmaz mı? Bana bir şey mi diyecekler? Bana bir şey mi yapacaklar? Diye ben de artık teskinen hani biz arkandayız hani şey yapma. Ona göre ben o öğretmenin de ceza almasını istiyorum her türlü. Gerekirse bana nefes almasın. Bizim çocuklarımızı biz onlar için yetiştirmedik. Onlar için şey yapmadık. Biz onlara, biz devlete verdik korumaya. Sabahtan akşama kadar orada çocuklarım. Ben onlara güvenmeyeceksem kime güveneceğim? Ben neyse adalet, adalet yerini bulsun. Böyle insanların da içeri tıkıp nefes dahi almasınlar. Ben onu istiyorum. İşte hocayı kaldıralım. Hoca şeyini, sevgili olalım, karım ol.
Sonradan sonra bir boyut aldı.
Sonradan sonraya şey böyle iyice psikopata bağlamış tabii.
Yani telefondan
Normal bir mesaj değil artık. E, ya ne bileyim sapığın bile yapamayacağı mesajlar bunlar. Ahlak dışı.
aynı zamanda sosyal medyasından da mı?
Hem de sosyal medyasında da böyle oradan değil orayı kapatmış öbür tarafı mesajlar atıyor.
Oradan da yine tacizlerini sürdürüyor.
Aynı yine tacizlerini sürdürüyor. Kendi adıyla değil oğlunun adıyla açmış bu sefer de onu. Ondan sonra başka Instagram'ı da varmış şey e, böyle saklı gizli yapıyorlar ya. Biz anlamayız da işte onlar iyi anlıyorlar. Bu da işte o yüzden en son çocuğum artık şey yapmış, korktu artık. Kork, korkarak geldi. Ablasını anlattı zaten direkt şeyleri. E, el taciz olunca hani ilerisi şey olacak. Şükürler olsun ki bunu atlattık.
Şu anda tutuklandı.
Vallahi aynen. Şu an aynen tutuklandı. Mıska yaparım sana, seni kendime bağlarım. Sadece beni sev, benim ol gibisine konuşmuş. Ya okulun merdiveninde e, teneffüste inerken o lavaboya giriyormuş. El hareketiyle gelsene benim çocuğuma. Ondan sonra şey yap, dışarı çıkıyor işte mesajlar atıyormuş. Arabama gel, seni ben evine götüreyim. Sana bir şey yapmam, korkma. El frenini çekeriz. Yani bunların hani el freni dediği erkeklerin kullandığı tabirce. Hep bunlarla.
Bunu, çocuğuma okulda para vermiş. Kalemliğini götürmüş. Kalemliği para koymuş içine. Ben ben sevdiğim çocuklara veririm demiş.
Öyle kandırıyor, kandırmaya
Öyle he. Ondan sonra e, şey takılar makılar almaya çalışmış çocuğumu, onunla kendine çekmeye çalışmış.
hediye alıyor.
Cebine koymuş zaten.
Görme, kızınız görmemiş.
Kızım görmemiş, bir de sadece kalemliği herkes sınıfın içinde almış. Kızım yokmuş ama o sınıfta. Kalemliği nerede diye sormuş. İşte çocuklar da göstermiş şu diye. Onu almış aşağı götürmüş.